Sadece Mayıs'ta değil, her gün aklımda ve kalbimdesin. Anneler Günün kutlu olsun annem.
Başta şehit annelerimiz olmak üzere gücüme güç, umuduma umut katan güzel annem. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Gül yüzünden gülücükleri hiç eksik etmeyen biricik anneciğim. Anneler Günün kutlu olsun.
Dün, bugün ve yarın daima hep seni sevdim, seveceğim. Anneler Günü kutlu olsun anneciğim.
Peygamber Efendimizin dediği gibi hiç unutulmayacak yüz anne yüzüdür. Anneler Günü kutlu olsun annem.
Annelerimizin bizi en mükemmel şekilde yetiştirme çabaları olmasaydı bu dünya asla harika olmazdı. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Senin kucağın, senin merhametin beni yaşama bağlıyor. Sevgili annem, Anneler Günü kutlu olsun.
Ay yıldızlı bayrağımız sonsuza kadar dalgalansın diye en değerli varlıklarını vatan uğruna şehit veren annelerimiz başta olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Bir kadını süsü veya makyajı değil, anneliği güzelleştirir. Anneler Günün kutlu olsun anneciğim.
Başta şehitlerimizin anneleri olmak üzere cenneti ayaklarının altında barındıran tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız.